Geliyorlar.
Tamam. Enes sağ sende. Koş üstlerine. 70. Vur.
Minörlü.
He amına koyayım he.
Enes seni oradan aldım.
İbneye bak ya.
Gel abi gel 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 gel.
Ne mana bıraktı ne can bıraktı.
Lan 3 tane eskrima yedim ya. Allah'ım ya.
Biliyorsunuz kaldı değil mi?
Aynen.
Oğlum kim vuruyor böyle bana?
Atros'un soluna koş okçuya tek. Vur. Tekle şu malı. Tamam. Gel geri. Gel bizim bahçeye kanki. Gel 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 gel. Ne kaldı Atros Liot? Kimin neyi var? Enes dönüyor değil mi?
Evet şu anda 3, 2, 1 önde.
Tamam bas 75'lerini. Bas tozları abi. Koş üstlerine. Yürü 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 yürü. Enes sağ sende kanki.
Minör bende.
Minör bende.
Yürü
Tamam.
Ha, tamam sen.
yürü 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 yürü. Yürü. 60 hazır. Vur.
Minörlü.
Ma gel geri. Dön geri 70. Vur. Pot bas. 60'ta vur. 45'te indir. İndir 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 indir. İndir. İleri doğru uzat 45'lerini. Çok güzel.
Bulamadım.
Yürü üstlerine devam et. Toplatma kimseyi.
Tohum aldım.
Tekle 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 tekle. Attı lan tavuğunu vallahi.
Böyle oynamadık işte ya.
Gel abi. Gel gel. Sağa sola atlama.
Bunlar geri zekalı isterlerse çaksınlar.
Gel abi. Bahçede bizimkiler var. Yürü bakayım bizim ikiye doğru.
Yeni uyanmış Enes de hiç çekilmiyor ya.
Değil mi kanki ya? Aynen öyle. Ulan bir de öyle bir şey ki tam takip uyanayım ya.
Ay ay. Önüne 70 hazır. Vur. Ma. Koş.
Burak minör sende.
Enes sağ senin.
Tamam.
Koş. Açık hazır. Vur. Merhaba canlar, merhaba. Ha bu bizim Yunus değil mi Lord? Ne işi var
He.
Evet abi.
bunun orada?
Ayrıldı bizden.
Allah Allah. Git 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 git. Birliği gördün abi. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hazır. Vur. Bas 60'ta vur. He he he. Dön sollu Moni'ye.
Abi güzel oluyor, güzel güzel.
10K aldım demiştir şimdi.
Neyi kim onların? Komutçusu kim?
Sürpriz bir de onlara sürpriz.
Ebrehe galiba.
Serhat. Yok lan Serhat komutta değil lan.
Diyettir Erkan.
Koş onların.
Bizim birinin arkası.
Öyle mi? Koş. Koş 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 koş. Yürü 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 Yürü, yürü. Tam sağa yap çitin sağından. Gel kanki toplan yan yana. Tozlar açık yürü. Yürü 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 yürü. Yürü.
Karşıda şimdi KGT'ler var.
Yok 3.
Başka kimseli
Sağlı sağlı. Vur vur. Vur vur. Boşa gitti ilk novaları vur. Allah ya. Tek kanki beni. Yukarı pısmış herifler. Kaç oradan.
Furkan abi aldım sana.
Kaç kaç kaç.
4'ü
Dördü
Zenni aldım.
aldım.
aldım yanıma. Gel geri hemen. Gel beni gör.
7 aldım.
Gel onlar yukarı pıstı geri. Çaktırma hiç. Kes baba burada atlayanı. Ayık olama içine.
Minör bende.
Gel bas 75'leri FR'leri. Atros'u kesiyor gibi yap abi. Görsünler yukarıdan. Yavaş vur. Yavaş vur. Sert kesme.
Amına koydu bizimkiler.
Aslında ağlattılar amına koyayım. Yürü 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 yürü. Enes sol sende kanki.
Tamam.
Resmen bir daha
Yürü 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 üstlerine, yürü üstlerine. Tozlar açık hazır. Yürü. Vur.
Minörlü.
<laughs> Bu taktik 10 numara dayı ya. Süper ya. Aha.
Aha OE Mahrez.
Aha. Çift 45 koş. Hazır. Vur. Koş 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 koş. 60'larla doğdukları yere sol kulenin arkasına yürü. Gir bahçeye, gir bahçeye. Enes sağ sen de yürü. Tam bahçeye gir. Yürü. Sağına ayık ol. Yürü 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 yürü. Yürü. Hazır. Vur. Ya gülüm böyle ters köşe yaparlar adam işte. Yavrum. Yiğidim. Aslanım.
Etme böyle Furkan abi, adamları korkutma ya.
Gel abi. <laughs>
Şu son bosslar kesmeyek mi Furkan abi?
Yok ya. Boş ver.
Ya içinden bir toksit alır, bir glasiyer atar.
Ya yok oğlum yok. Amına koyayım Toksit'in gel. Blood'un şeyine zaten yıllarımız geçti, gel boş ver.
Adamda hiç farm ruhu yok ya.
Arkana hazır ol. Mucuk atladı bak gördün gel. Bırak mucuğu bırak. Tek başına dolaşıyor.
Önün.
Önüne hazır. Vur. Bot bas. 60'lar. Ne yapıyor lan bunlar?
Ne yapacaklarını şaşırdı galiba.
Allah Allah. Koş bizim bahçeye.
Arka geliyor.
Mucuk atladı gel. Mucuk bunların partisinde deli olmuştur ha şimdi. Gerçi yok onların partide değil. Gel yürü bizim biri yürü. Yürü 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 yürü. Kaç sağlı, kaç sağlı bahçeye, kaç sağlı bahçeye. Arkana dağınık bir şekilde Enes sol sen de hazır.
Tamam.
Vur. Vur. Vur yürüme vur. Gülüm adamı böyle ters köşe yaparlar bileyim değil mi mucuğum?
Geldim.
Canım benim 45'e öldürürüm sizi böyle ben. Yavrum toplasın kanki.
Geliyorlar.
Geliyorlar. Aç 60'ları buradan. Olduğun yerden hazır. Vur. Bot bas. 70'te indir. He amına koyayım. He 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 amına koyayım.
Bunlara kodumun salakları.
Görürsem söyleyeceğim. He.
Bir de bağ parazit tek. Bayağı ezdik.
Aşağıyı gördün. Ayık oyna. Soldan geliyorlar bak. İki parti geliyor. Bize gelecekler. Ayık oyna. Tozunu bas. Çiftlemeni bas. Bozma. Tamam mı? Geri gel. Kaç. Kaç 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 kaç. Daha şöyle U şeklinde aşağı çift 70. Vur vur. Vur.
Tutur iki parti vurduk hadi. Süper 60 da vur 45'leri de indir. Süper. İndir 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 indir. Hadi be. Kaç geri bir tur. Beni çek.
Aldım seni.
Kaç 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 kanki. 18 oyna dağıl. Dağıl 18 oyna. Dağıl 18 oyna. Dağıl 18 oyna aşağı doğru. Dağıl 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 dağıl. Potunu bas. Dağıl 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 dağıl.
Minörlü.
Dağıl dağıl dağıl.
7'yi alacağım.
60'larla hazır. Hazır hazır hazır. 3'ü alıyorum. 3'ü alıyorum. Dayan. Aldım 3'ü 60'larla. Koş bahçeye doğru hazır. Yürü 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 yürü. Vur. Ma. Dön geri.
Hadi lan gelin de vuruşak amına koyayım ya.
Karşıyı gördün. Uzun 70. Vur. Pot bas. 60'da vur. Ya amına koyayım.
Geldi.
Aşağı geldi.
Aşağı vurdu onun yok. 70 oldu.
Tamam, ben bir kör atacağım. Dağıl. Dağıl. 4'ü aldım ben yanıma. Kaldır onları aşağıya gör. Kaldır. Geliyorlar bak kaldır. Kaldır. Çukuru gördün. Koş 60. Vur. Bir de 45 indir. Okçu bunlar. Çok güzel. Gel geri. Z18 yap. Kimse yanaşmasın. Tamam bekle kanki burada. Abi Sinan'ı bir 8'e alın. O beni çok şaşırtıyor. Heh. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Bas tozlarını koş arkaya 60. Yürü. İşte vur. Pot bas 70'le indir. İndir indir indir. 45'ine kadar vur aşağı doğru uzat. Uzat vur uzat vur uzat vur uzat vur uzat vur uzat vur uzat vur.
Aldım Mehmet abi seni.
K'yi aldım.
2.
Lazım.
Aşağıdan geliyorlar. Hazır ol dağıl. 70. Vur. Pot bas 60'da vur. Vur düşer bunlar ezik parti. Vur 45'leri de. Çok güzel. Kaç uzuna? Kaç uzuna durma yerinde. Kaç uzuna durma yerinde. Kaç uzuna? Kaç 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 durma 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 durma.
7'yi aldım.
5'i aldım ben öne durma. Durma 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 durma. Gel kanki gel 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 gel. Sağında da adamlar var gel bakayım. Aşağıdan geliyorlar bak. Dur burada çık yukarı görme aşağıyı. Çık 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 çık. Soluna dön. 70'lerle koş. Vur. Potbas 60'ta vur 45'te indir. Beleş nepe. <laughs>
Ha, vurdunuz. Amına koydum.
Donat.
Sen neredesin?
Gate kullan.
Abi öldüm.
Oha.
Amına koyayım staffınızı.
Öldükten sonra bile mana çekiyor. Adamlar o kadar rahat oynuyor ki kalabalıkta. Kanki 1'e sayacağım. Bas tozları. Dur.
2.
Yılmaz da gelsin. 2 mi?
CC.
2 mi?
Yok.
Ürünü alayım az ya.
Ha tamam.
CC bana.
Dur. Atla bire hemen.
Tamam aldım.
Atla bire atla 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 atla. Mono'ya doğru 70 60. Vur vur. Vur vur vur. Mageler de var. Oy. Vur kanki vur. 45'e kadar indir. İki çitin araya doğru uzat. Oğlum hala vuruyor lan okçu. Nereden vuruyor lan?
Arkamızdan.
Geldiler bir daha.
Kanki çekeceğim. Yukarı kaçtım ben. Bekle. Aşağıyı rahat gör. Yürü. Yürü yürü yürü. Önünü gördün mü? Koş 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 koş. 70'ler açık hazır. Yürü. Vur. Bir de 60 indir. Arkadakiler de geliyor. İndir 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 indir.
Tamam. Onlara iyi bir ders oldu.
6'yı aldım.
Koş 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 koş. 60'larla hatta yürü.
Sağ bende.
Hazır. Vur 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 vur. 60-45 okçu bunlar. Hemen koş ileri devam et. Koş ileri devam et. Koş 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 koş. Kim gitti arkaya?
Sinan'ı oynattım.
Beni ha gene küp ya.
Tamam, yapacak bir şey yok. Ezikler oynayamazlar yoksa. Bir tık aşağıda dur şöyle. Bir tık aşağıda dur. Aldım dördü ben yanıma. Aldım dördü yanıma.
Oha magele geleyim.
Tozunu bas.
Okçular.
Tozunu bas. Koş önüne.
Beni de al.
Koş önüne. 70-60 koş. Hazır.
Aldım ben, devam.
Aldım.
Vur. Vur. Vur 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 vur. Hadi be. Küplüydü oğlum adam o yüzden. Hadi be. Gitti bütün NP'ler amına koyayım.
Aldım 4'ü.
Benim abi.
Aldım Jolias'ı.
Bence ton atın beyler. Hiç kurcalamayın.
Aynen. Ton atın, riske girmeyin.
Aldım.
Ben gate attım.
Scoby'nin ne şeyi var lan? Zoru var bizde.
Oğlum abi 9 kravat set elinde Bloody ile rezil rüsva
Amına koydum korkağı.
Abi Atros Diyot'u dönmemiz lazım.
oluyor.
Pil bayağı oldu evet seni.
Benim 68. Enes aldım seni. Çabuk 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 çabuk. Siz ikiye bakın, ben arkaya bakıyorum.
Game Chaser aldım.
İkiye bakın, ben arkaya bakıyorum.
Kanki 4-5 benim değil mi ya? Ben Enes.
Çabuk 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 çabuk.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bende 5'te Game Chaser var.
Çabuk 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 çabuk.
Tamam 4-5 benim.
Bir daha alsana beni.
Bas önüne, bas önüne. Enes sağ taraf sende, koş. Hazır. 70. Vur. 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 Üstümüze geliyorlar mal gibi, vur. <laughs> Sağlı geliyor.
Önümüz geliyor zaten.
Enes sağ sende. Koş önüne.
Tamam.
Hazır. Vur. He amına koyayım. He he he.
Ne oldu bir parti olunca?
He amına koyayım. He he.
Biz bunları sileriz. Her türlü sileriz ya.
Atladılar tekrardan bire.
Kaç Monu'ya kaç. Monu'ya kaç. Kaç Monu'ya. Restore sil yolda. Kaç.
Alacağım seni abi.
Donat. Donat.
Tamam almadım, attım sana.
Sıkıştınız. Donat. Donat sıkıştınız.
Ben TP yapacağım abi bir saniye. Onların birini yukarıya kaçtım.
Tamam. Geliyorlar.
Geliyorlar ama ayıklar herhalde.
Gördüler. Aynen.
Aldım.
Şimdi bizim mele de çıktı.
Dördü aldım buraya. Beşi aldım yanıma.
Sinan'ı aldım.
Çabuk. Tozları bas. Bahçeye doğru gördün. Tut meleği. Üstlerine 70. Vur vur. Bana geliyor mal.
Vay anasını arvadını.
Kaç vurdu böyle ya? Reis 3500 çarpmış.
Çeksene beni.
Kanki arka tosta bir makro var.
Aldım.
Yemin ediyorum sana adam bir atlayışta bana 3 skill birden boşalttı.
Bas 75'i FR'ye abi.
Eko.
Bas mana şartlarında. Tozlar açık. 2'ye sayıyorum. 3, 2, 1. Atla. Vur vur. Amına koyduğumun ezikleri. Çık yukarıya. Çık yukarıya staff yaparak. Solunu gördün. Koş soluna. Yürü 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 yürü. 70'te. Çitin üstüne koş. Birliğin üstüne hazır. Vur. Ot bas. 60'ta indir. Çok güzel oturdu. Gel geri bire bizim. Kaç orada.
Bunlar tam orası orada.
Tekle şunu. Tekle şunu. Tekle şunu. Gitmesin yukarı. Tekle şunu.
Puh.
Kontrol edin.
Oğlum nova atmıyoruz ki.
Basma aynı aşaretlerine.
<laughs> Bir şeyimiz kırılsın.
Tozların açık. 2'ye Angel artı Nova. 3, 2, 1. Atla. Oy. Oy. Vur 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 vur. Çite doğru. Kaç yukarı. Amına koyayım ya.
Yukarısı da olmuş.
Amına koyayım lan. Her yer bunlardan lan.
Yukarıya bak ya.
<laughs> Bu ne lan? Yürü abi yürü yürü yürü. Enes'i aldım ben.
Abi kaç, durma.
Sinan'ı aldım buraya. Oha. Sinan.
8.
Özür kardeş, seni yemettik ama yapacak bir şey yok.
Yok yok, sıkıntı yok abi. Sen kaç, ben ölürüm. Sıkıntı yok.
Yok abi yok, bu piçler bırakır mı hiç ya?
Oo, baksana ya.
Yılmaz. 4'ü aldım. Çabuk 3'ü aldım. Çabuk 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 çabuk. 5'i aldım.
Adam parçaladı, kurtardık.
Sinan'ı da aldım.
Arkana 70. Vur vur. Aldık lan valla. Aldık lan valla. Vurun lan. Vurun lan. Allah ne verdiyse.
O da ben yokum orada.
Rezil olsunlar. Yukarı çıkıyor gibi. Çık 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 çık. Arkayı gördün mü?
Evet.
Çiftle Nova'nı. Dön arkana. Dön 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 dön. Sola doğru uzat 60'larını. Vur. Çift 60. He amına koyayım he. İyi alıştınız. Sağlı çitin üstüne 70 vur. Bir de 45 indir.
Amına koyduğumun vızlıgına bak ya.
Süpersiniz. Gel yukarı, gel yukarı. Koş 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 bizim meleğiyle gel. Gel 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 gel. Ebelerin amını görsünler bir. Kim bunlar? Oo Scooby.
Mümkün değil dönmezler.
Yürü yürü. La
Toma.
Son attılar.
dönebilir mi bu ötlekler hayatta? Soluna ayık ol. Koş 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 koş. Arkaya 60'ını uzat. Vur. Bir de 45 vur, rezil olsunlar amına koyayım. Heh. İşte bu.
Askabi'yi da
At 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 at. Gel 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 gel. Sağlı gel. Enes sol senin. Hazır ol. Koş önüne. 70. Vur.
Minörlü.
He amına koyayım.
Düşecek.
He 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 he. Gel geri. Gel kanki. İkinci magelere yem olma gel.
Burak minör sende.
Çek beni kanki.
Erkek o.
Aa, öldünüz mü lan hepiniz?
2 numara CC.
Atla hemen 2'ye. Şey 1'e.
Oğlum kurtarın beni de.
Özür özür. 1'e atlayın. 1'e 1'e. Çabuk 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 çabuk. CS'nin oradalar bak gördün. 60'larla koş. Vur. Ma. Koş. Vur. Vur vur vur. At. 70'te vur. 45'te indir tepene. Yazık lan bunlara amına koyayım. Atsınlar lan bu itemleri çöpe bunlar. Gel. Monu'ya doğru gel. Gel gel gel.
Bir dakika resmen.
Bekledim. Verdim.
Cennet. Şey.
Bak gördün önünü. Ceni aldığım gibi. Önüne koş. Koş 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 koş. 70 vur. Bir de 60 vur sollu ortalı. Hepsi gebersin gitsin sonra. Heh. Nasıl serinledin lan öyle kesince? Nasıl bir ah çektin amına koyayım?
Bize asas girecek ha, dikkat edin.
<laughs> Şimdi o ah çeken.
Ben bileyim abi. Onu.
Ah gibi mah gibidir şimdi.
Sağlı çitin üstüne dur yerinde. 60'ını aç bekle.
Şimdi oradan asas bizi takip ediyor.
Kesiyor gibi yap. Kesiyor gibi yap.
Görünmezlikle geliyor.
Bunu tekle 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 çevir.
Çitin üstüne koş atmış. Vurma.
Doğru çıkalım gel.
Bitti Mehmet abi.
TP.
Aldım ben. Devam et.
0-0 mı?
Evet.
Direkt sağın geliyor gördün. Sherlock Holmes. Tut. Hazır uzak beklemelerine gönder bakalım gidecek mi? Oo, bahçeye girsene. Sollu bahçeye gir benimle. Sollu gir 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 gir. Gir. Yürü yürü hazır 70. Bas. Tek 70 hemen Z tek çevir. Sherlock Holmes'a. Bırakma şunu. Ha gitti o da. Devam et, devam et babacığım. Devam et önüne. Devam et. Hazır 60. Bas. Bas önüne. 45 çevir. Çevir 45'inde. Çok güzel. Heh. Gel şimdi. Magelerle beraber oynayacağız. 75'ini bana şuradan bas burada. Gel. Tekle Memento Mori.
Ice yedim.
Vay be. Git boz kardeşim sana.
O benim sorunum değil yani Ömer.
Git boz. Hemen önüne Atros'un altına 70 bas. Bas 70 çevir 60.
Reis dolu çıktı.
Tekle tekle şu reise gitti.
Tamam.
Hemen ZT'ki devam. Burada çok içeri girme. Çok içeri girme.
3 tane Atros var.
Aynen.
Tamam abi biri burada. Kessin hemen Atros'u.
Boş oynamayalım da adam dalmaz sonra.
Arkadan atlaslar geliyor. Bak dispekte ayık ol.
Tamam gel bizim display. Aa, adamlar geldi.
Minörlü.
Bas kafana bas kafana bas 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 bas. Bas 70'ini 60'ını. Kaos alacağım ben. Aldım ben kaosu. Senin bekliyorum arkayı gel bana.
Kanki.
Ben terse gittim pardon.
Dön arkana şimdi. Atlamaya yaratmış. Sağlı sağlı bas. Bas 60'ını. Çevir arkasına 70'ini de. Çevir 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 çevir. Geri geldim hemen. Geri geldim. Şeyin altından çıkma restore bitir. Çalış abi. Z tek çalış. Z tek çalış. Z tek çalış. Bak. Yürü yürü. Yürü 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 yürü. Yürü. Direkt atın arkasına aç 60 hazır. Bas. Devam et. Gel sağla sağla devam et. Sağla sağla Atros'un altına 70. Bas. 45'ini de indir. 2'ye sayıyorum. 3, 2, 1. Atla bas 2'ye.
Oy oy oy.
Yürü bırak şunu. Çık buradan. Çık çık çık. Çık çitin oradan. Çık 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 çık. Hazır. Aç 60'ını. Bas. Amına koyduklarım ya. Yürü 70 harcama yürü. Yürü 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 yürü. Hazır. Tut tut tut. Birlediğimi tut. Tekle. Tekle yöne ver Kunov'a. Ölsün o. Bak geliyor içinize. Heh.